Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, sizlere harika bir kürüm var bugün anlatacağım. Bu kürümüz hem ödem attırıyor sevgili arkadaşlarım, mum gibi eritiyor. Gerçekten kabızlığa da çok iyi geliyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ben şöyle bir kabımın içerisine bir tutam maydanozumu koydum arkadaşlar, hiç kesmeden. Sonrasında kaynattığım sıcak suyumu şöyle maydanozlarımın üzerine ekledim. Kaynamış sıcak suyun içine maydanozlarımızı koyduk. Şimdi bir tane limonumuzu içerisine bu şekilde ekliyoruz. Dilim dilim yapıp da kabuklarıyla beraber sevgili arkadaşlar. İçerisine tekrardan bir tane şöyle çubuk tarçınımızı koyuyoruz. Ve yarım tatlı kaşığı zerdeçalımızı içerisine ekliyoruz. Bunu aşağı yukarı 5 dakika demlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Sonrasında sabah aç karnına, yani günde 2 kere sabah ve akşam olmak üzere aç karnına bir bardak tüketiyoruz sevgili arkadaşlarım suyunu. İyice karıştıralım. 5 dakika sıcak suyun içinde beklesin. Sonrasında tüketebiliriz. Gerçekten çok etkili, denenmiş bir kür arkadaşlar. Zayıflamada çok fayda sağlıyor. Özellikle inatçı göbek yağlarını, basen bel bölgesindeki yağları söküp atıyor arkadaşlar. Dediğim gibi denemenizi tavsiye ederim. Şöyle küçük de bir uyarı yapmak istiyorum. Herhangi bir sağlık sorunu olanlar, limon kullanacağımız için içerisinde ya da bu kullandığımız malzemelere alerjisi olanlar daha dikkatli kullansın derim. Onun dışında hiçbir zararı olmayan bu kür bizi sadece zayıflatacak sevgili arkadaşlarım. O kadar söyleyebilirim. Denemenizi tavsiye ederim. Çok basit yapılıyor. Yapılışı bu şekilde, kaynatmaya gerek yok. Sıcak suyun içerisinde zaten gördüğünüz gibi güzel de bir renk almaya başladı. Deneyin derim sevgili arkadaşlar. Memnun kalacaksınız.